Bu sorumuzda m, n tam sayı m küçüktür n küçüktür 0 ve m çarpı n 10 olduğuna göre m artı n en büyük kaçtır? Sıfırdan küçük olduğuna göre demek ki m ve n negatif tam sayılardır. O halde hangi iki tane negatif tam sayıyı çarparsam 10 yapar, bunu bulmamız lazım. Eksi 1 ile eksi 10, eksi 2 ile eksi 5, eksi 5 ile eksi 2, eksi 10, eksi 1. Bunların hepsini yazdık arkadaşlar. Ama dikkat edin, burada bazıları elenecek. Çünkü neden? M'nin N'den küçük olduğunu söylüyor. Burada M N'den büyük. Burada da M N'den büyük. Fakat dikkat ederseniz burada M N sayısından küçük. M N sayısından küçük. Demek ki bizim alabileceğimiz durumlar bunlar. Yani M'nin eksi 5, N'nin eksi 2, M'nin eksi 10, N'nin de eksi 1 olduğu durumlar. Yazalım bunları. Bakın eksi 5'e eksi 2, eksi 10'a eksi 1 dedik. En büyük değerini istediği için bunları bir toplayacağız. Eksi 7 yapıyor, eksi 11 yapıyor. Ne demiştik? Negatif sayılarda sıfıra yaklaştıkça sayı büyürdü. O halde kimi almamız lazım? Eksi 7 sayısını almamız lazım. Bu sorumuzda x ve y birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 4x artı 3y ifadesinin en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır? Bakın burada dikkat ederseniz eğer toplama işareti var ve katsayısı büyük olana ne yapacağız? En büyük rakamı vermeye çalışacağız. Katsayısı büyük olana en büyük rakam olan 9'u verdim. 9 kere 4 36 yaptı. Peki birbirinden farklı olduğu için y'ye 9 verebilir miyim? Hayır. O halde ne yapacağım? 1 eksi olan 8'i veriyorum. 3 çarpı 8 24 yapar. Demek ki bunların ikisini topladığım zaman kaç gelecektir? 60 gelecektir. En küçük değerini istediği için ne yapacağız? X'e en küçük rakam olan 0'ı veriyoruz. 4 çarpı 0'dan 0 oldu. Yine aynı şekilde x, y birbirinden farklı olduğu için buraya 0 veremem. Neye vermem lazım? Bir sonraki küçük olan sayı yani 1. 3 çarpı 1'den 3 yaptı. Dikkat edin, burası 3, burası 60. İkisinin farkı kaç yapacaktır? 57 yapacaktır diyebiliriz. Bir alttaki sorumuzda A ve B birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 5x eksi 2'ye ifadesinin en küçük değeri kaçtır diyor. Bakın burada hem çıkarma işlemi var hem de katsayısı büyük olan var. Buraya ne kadar büyük verirsek sayı o kadar büyüyecektir. Aynı şekilde buraya da ne kadar küçük verirsek sayı o kadar küçülecektir. Şimdi ne yapmamız lazım burada? Burada yapmamız gereken şu. Bizim en küçük değeri aradığımız için buraya en küçük rakamı vermemiz lazım. Çünkü katsayısı büyük. Burayı küçük tutmamız lazım. Küçük tutmak için de ne yapıyorum? 0 veriyorum. 5 çarpı 0 0 yapar. Peki buradaki ifadeyi ne yapacağım? Buraya da en büyük rakamı vermek istiyorum. Bakın dikkat edin, buradaki aradaki eksi işareti ne yapacaktır? Bu sayıyı gitgide küçültecektir. Yani buraya en büyük rakamı verdiğim zaman burası eksi 18, burası 0 yapacaktır. 0'dan da 18'i çıkardığım zaman eksi 18 kalır diyebiliriz. Bu sorumuzda yıldız, kare, daire, üçgen sembollerinin her biri farklı olacak şekilde toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemini temsil etmektedir. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır diyor sorumuz. Dikkat ederseniz eğer 2, 4, 6 ifadesini ne yapmış? İşlem uygulayarak 1 bulmuş. 8, 4, 2 ifadesini işlem uygulayarak 8 bulmuş. Ne yapacağız burada? 2 ile 4'ü topladığımız zaman 6 yapar. 6'yı 6'ya bölersek eğer 1 yapacaktır. Yani buradan yıldız işaretine ne diyoruz? Toplama. Buradaki daire işaretine de bölme diyebiliriz. Geriye ne kaldı? Çıkarma ile çarpma kaldı. Şimdi çıkarma ile çarpmayı bulmak için de şunu yapmamız lazım. 8 çarpı 4 yapsam 32 yapar. 2 çıkardığım zaman 30 yapacaktır. Bakın buraya ben çarpma işaretini koydum fakat 30 çıktı sonuç. Demek ki buraya çıkarma işareti koymamız lazım. İşaretini koyduğum zaman 8 eksi 4 4 yapacaktır. Buraya ne kalmıştı? Çarpma kalmıştı. 4 kere 2 8. Dikkat ederseniz eğer kareyi ne bulduk? Çıkarma, üçgeni de çarpma olarak bulduk. Bizden istediği 6, 2, 3, 2, 1 işlemlerinin arasına ne yapmak? Bunları yerleştirmek. Bakın 6 bölü 2 çarpı 3 eksi 2 artı 1. Dikkat edin, aynı işlem önceliğine sahip olduğu zaman ne yapıyorduk? Sol taraftan başlıyorduk. Yani ilk önce 6'yı 2'ye böleceksin 3. 3 ile de 3'ü çarpacaksın 9. Eksi 2 1 daha kaç yapar? Eksi 1 yapar. 9'dan 1 çıkardığımız zaman da ne diyeceğiz? 8 olarak buluruz cevabı. Bu sorumuzda ne diyor? Aşağıdaki şemada birbirine bağlı olarak karelerin içerisindeki sayılar 4 işlem uygulanarak aşağıdan yukarı ve yukarıdan aşağı olacak şekilde karelere yazılmaktadır. Buna göre 7 çarpı A çarpı B bölü C kaçtır? Bakın dikkat edin. Kutu içerisinde sayılar verilmiş, harfler verilmiş. Aynı zamanda buradaki yuvarlak işaretlerin içerisinde ne yapmış? 4 işlemleri vermiş. Peki dikkat edin, buradan şuraya bakarsak eğer 6 var. Yani buradaki 6'yı nasıl elde etmiş? 3 ile bir şeyi çarparak. Neyi çarparak? B'yi çarparak. Burada B yerine 2 yazarsak eğer 3 kere 2 6 yapacaktır. Bakın dikkat edin, B'yi 2 bulduk. B'yi buraya taşıyabilirim. Burada da B var çünkü. Buraya da 2 yazdım. 2, 5 daha 7. Niye 7 yaptık? Burada toplama işlemi olduğu için. Bakın dikkat ederseniz eğer 10'dan bir şey çıkarıyorum. Kaç kalıyor? 7. Demek ki buraya kaç yazacağız? 3 yazacağız. Şimdi şuraya dönelim. Bakın arkadaşlar. Burada A sayısını 10'a böldüğüm zaman kaç gelmiş? 6 gelmiş. Şöyle düşünebiliriz. 60'ı 10'a bölersem 6 gelecektir. Demek ki A kaç oldu? 60 oldu. Şimdi hepsini yerine yazalım. A'yı, B'yi, C'yi yerine. 7 çarpı 60 çarpı 2 bölü 7. Buradan ne yapacağız? 7'ler sadeleşti. Yani 60 çarpı 2'den de 120 olarak bulundu cevabımız diyebiliriz.